Hayatın Sayfaların Arasında programına hoş geldiniz. Bugün yine Ankara'nın çeşitli üniversitelerinden arkadaşlarımızla kitapları tanıtmaya, konuşmaya devam edeceğiz. Bilim türündeki kitabı tanıtması için Ankara Üniversitesi'nden Dilan'a bırakıyorum sözü.
Merhabalar. Bu haftaki yayınımızda ben de İngiliz bir kimyager ve akademisyen olan Peter Atkins'in Kimya Kısa Bir Giriş isimli kitabını tanıtmaya çalışacağım. İlk önce belki biraz yazardan bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Peter Atkins, Oxford'dan emekli olmuş bir öğretim üyesi ve daha çok fiziko-kimya alanında çalışan. Fiziko-kimya da bu arada şey demek, yani kabaca tarif edelim elbette ama hem fizik bilimi hem de kimya biliminin ortak kesişim kümesi gibi düşünebiliriz. Atkins bu alanda fazlaca çalışma yürütmüş ve özellikle kimya alanında da çokça referans verilen de bir bilim insanı. Öte yandan kitabın bir diğer emekçisi olan <laughs> çevirmenine dair de biraz bilgi vermek istiyorum. Çevirmen Ferhat Sarı lisans eğitimi almış biri. Bu bilgiyi vermemin sebebi şu, yani bilim kitaplarında özellikle karşımıza çıkan bir çevirmen sorunu oluyor genellikle. Eğer çevirmenin konuya ilişkin bir bilgisi ya da çok dar bir bilgi birikimi varsa genellikle kitabın bir terminolojik süzgeçten geçmediğini biz görüyoruz. Okuyucu için de anlaşılır bir kitap olmuyor ne yazık ki. Bu anlamda kimya kitabı, Peter Atkins'in kimya kitabı, Ferhat Sarı'nın çevirisiyle terminolojik bir süzgeçten geçtiğini söyleyebiliriz. Bunu belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum yani. Öte yandan biraz <laughs> kitabın içeriğine geçelim şimdi de. Bir ön sözün ardından ilk başlık olarak bizim karşımıza kimyanın kökeni, kapsamı, organizasyonu neydi? Bunlara dair bilgiler geçiyor. Yani pek çoğumuzun bildiği simya alanına ilişkin biz bilgiler ediniyoruz. Simya da bu arada felsefik fazlaca kökeni olan bir alan. Örneğin işte simyacılar, özellikle zaten bu çok filozof bir kitle, yani bu simyacılar diye bahsettiğimiz kitle ve daha çok işte böyle ölümsüzlüğü arayan, felsefe taşını arayan, ölümsüzlüğü atfeden bir taş olarak anlattıkları ve işte ab-ı hayat, sonsuz hayatı arayan bir kitle. Onların aslında deneyimleri, tecrübeleri ve çalışmalarıyla aslında sistematik bir hale dönüşmesiyle, bilimsel bir metodolojisinin oluşmasıyla aslında biz kimya biliminin karşımıza çıktığını görüyoruz. Devamında artık kitabın devamında sayfalarda bize kimyanın prensipleri anlatılmaya başlıyor. Bunlar da işte başlık başlık bahsedecek olursak şöyle işte atom ve moleküller nedir? Aralarındaki ilişkiler nedir gibi. Devamında enerji ve entropi konusu, yani kimyasal reaksiyonlar neden gerçekleşiyor, nasıl gerçekleşiyor sorusu yanıtlanıyor. Onların arasında, yani taneciklerin arasında kurulan bağların çeşidi nedir gibi bir konu geçiyor ve reaksiyon türlerini biz okumaya başlıyoruz. İşte proton transferi olan asit baz reaksiyonlarını okuyoruz. Devamında elektron transferi olan yükseltgenme indirgenme reaksiyonlarını okuyoruz. Ve devamında da <laughs> belki pek çoğumuzun lise hayatında, özellikle de sayısal öğrencilerin lise hayatında uzun bir süre kapsayan ya da işte üniversitede kimyaya ilişkin bir bölüm okuyorsanız da orada da yani derya deniz bir konu olan organik kimyayla biz karşılaşıyoruz. Elbette bunlar çok kısa kısa bilgiler, özet bilgiler olarak karşımıza çıkıyor. Ve daha sonra işte kimyanın hangi teknikleri kullandığı, çalışma alanlarının nereler olduğuna dair çeşitli bilgiler veriliyor bize. Ve yani biraz burayı açmak istiyorum, çok kısa. <laughs> Şöyle mesela yazarın kimyanın başarıları diye açtığı bir tartışma var. İşte ilaç sanayisinden tutalım da polimer kimyasına kadar, işte günlük hayatımızda kimya nerelerde karşımıza çıkıyor ya kadar böyle geniş bir spektrumda bize kimyayı anlatıyor. Fakat çok kısa bir pasaj olarak da insanlığa kimyanın kötülüğü neydi gibi bir tartışmaya da geçiyor. İşte savaşlar oluyor, savunma sanayisini yaratıyor kimya ya da çevre kirliliğine sebep oluyor gibi. Bunları da aslında yazarı şu yönden eleştirebiliriz. Çok bireysel ve çok yalıtık bir süreç gibi ele alıyor kimyayı. Ya biz bu yayınlarımızda da çokça şeyi konuşuyoruz yani bilim kitaplarını anlatırken özellikle. Yani bilimin toplumsal bir işlevi olduğunu, ya şu an içerisinde bulunduğumuz sistem gibi yani ezen ezilen ilişkisinin olduğu sistemlerde bu bilimin de aslında bir araç olarak kullanıldığını, bugün bilimin ezen, hakim olan sınıfa hizmet ettiğini biliyoruz ve kimyanın aslında bir kötülüğü varsa bu hakim sınıfın aslında yarattığı bir kötülük olarak tırnak içerisinde elbette olduğunu söylemek gerekir. Bu kitapta elbette bu <laughs> perspektifle incelememiş. Bu yönüyle eleştirebiliriz ve bu eleştirilerimizi de belki önceki yayınlarımıza da atıf yaparak diğer bilim konulu kitaplarla da birlikte okuyarak aslında pekiştirebileceğimizi düşünüyorum diyerek çok uzatmadan <laughs> teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ben de ya şöyle bir ek yapabilirim belki. Genel bu yayınlarda biraz daha hani böyle lisede ön yargıyla yaklaştığımız özellikle işte fizik, kimya gibi derslerdeki konuların biraz daha farklı ele alınışını görüyoruz ve ya gerçekten gerek yokmuş bu kadar ön yargıya dediğimiz o ezberden çıkarılmış yanlarını sunması açısından da bence kıymetli, yani şey bir yerde duruyor diye düşünüyorum.
Şimdi edebi türdeki kitabı tanıtmak üzere yine Ankara Üniversitesi'nden Hümeyra'ya bırakayım sözü.
Merhaba. <clears throat> Ben Mary Hayes Jones'un kendi hayat hikayesini anlattığı bir otobiyografik roman olan Adresim Ayakkabılarımdır kitabını anlatacağım. Öncelikle kitabın adının nereden geldiğini söylemekte fayda var. Şöyle bir sözü var Mary Hayes Jones'un. Adresim ayakkabılarımdır benim. Nerede yanlışa karşı bir kavga varsa orada yaşıyorum. Kitapta adını buradan alıyor. Mary Hayes Jones yaşadığı dönemde Amerika'da Jones Ana olarak bilinen <clears throat> ve öyle hitap edilen bir kadın. Yaşadığı dönemde Amerika'da, yani 1900'lerin başında Amerika'da çalışma koşulları, çalışma saatleri berbat bir şekilde. Yani işçiler günde 10 saatten fazla çalıştırılıyor. Çocuklar çoğu zaman fabrikalarda doğuyor ve 5-6 yaşında işbaşı yapıp 40'ını görmeden ölüyor. Böyle zor koşullar altında Jones Ana karşımıza çağının çok ilerisinde daha yeni örgütleme şekilleriyle çıkıyor ve işçileri bu şekilde örgütlüyor. Bunun dışında bence kitapta, yani eğer güncelle de bir bağlantı kuracaksak şuradan da kurabiliriz. <clears throat> Göçmenlerin çalışma saatlerini arttırmak ve işte ücretleri düşürmek ve çalışma koşullarını düşürmek için kullanıldığı bir dönemin Amerika'sını anlatıyor. Türkiye'de böyle bir dönemden geçiyor aslında. Özellikle Suriyeli göçmenlerin bunun için kullanıldığını, işte sizin yerinize çalışacak binlerce Suriyeli var dışarıda denildiği bir dönem bu dönem. Mary Hayes Johnson, yani Jones Ana'nın eğitimlerinde sürekli söylediği bir şey de söylemek istiyorum. Göçmenler işçi sınıfının kardeşi, sınıf kardeşidir diyor. Ve işçi sınıfı tektir aslında ve tek düşmanı da onu ezip bölüp ezmeye çalışan patronlardır, kapitalist sistemdir diyor. Bunun dışında kitapla ilgili şöyle söyleyebilirim. Kitap anı anı ilerliyor. Bölüm bölüm anılarına yer veriyor. Mary Hayes Jones yaşadığı dönem, faaliyette olduğu dönemde nerede bir grev ve eylem varsa oraya çağrılan bir kadın. Benim kitaba dair anlatacaklarım bu kadar. Mücadeleyi daha iyi anlayabilmek ve işçi sınıfının mücadelesini daha iyi kavrayabilmek için bence bu kitabın biz gençlerin ve daha birçok insanın da okuması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Ya sanırım kitabın böyle tanıtım bülteninde de vardı aynı söz. İşte hani o zamanlar kazanılan hakların, yani şu an çalınmaya çalışılan hakların, elimizden tekrar alınmaya çalışılan hakların nasıl kazanıldığını bir yanıyla anlatan bir kitap diye. Benim de böyle aklımda kalmıştı.
Tabii.
Hoşuma giden şeydi. Şimdi son olarak teori inceleme türündeki kitabı tanıtmak üzere sözü ODTÜ'den İlayda'ya bırakıyorum.
Merhabalar öncelikle. Aslında hem Hümeyra'nın anlattığı gibi hem de geçen haftalardaki videolarda da vardı, işte Bolşevik Parti tarihiyle de beraber. Biraz daha 1917'de Ekim Devrimi ve Kadınların Kurtuluşu'nu konuşacağız. Ben de bugün zaten Rusya'da 1917 Ekim Devrimi ve Kadınların Kurtuluşu kitabını anlatacağım. Hatta kitabın kapağında da zaten şöyle başlıyor. Tavuk kuştur, kadın insan diyerek başladığı bir kısım var ve biz de burada aslında ilk başta Çarlık Rusyası döneminde ekonomik ve sosyal koşulları inceleyerek bu bağlamda kadının konumunu göstermeye çalışıyor kitap ve elbette ki şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Birçoğumuzun da aşina olduğu, günümüze de çok yansıyan bir kitap. Sadece tarihi bir kitap gibi ya da politika içeren, ekonomi içeren bir kitap gibi görmemek gerekiyor bence. Özellikle o dönemlerde kadının konumuna baktığımızda bir yedek iş gücü olarak görme, savaşa gitme, savaş durumlarında mesela kadını iş gücüne çekerken daha sonraki dönemlerde istihdamın sağlandığı dönemlerde ise kadını evin içerisinde hapseden bir konumda tutma ve sadece bu görevlerle kadını var etme durumu var. Yani bu bağlamda Çarlık Rusyası'nda şöyle bir şey görüyoruz. Bir Çarlık iktidarı tarafından, diğer tarafta erkekler tarafından, yani eşleri vesairesi gibi bir tahakküm tarafından, bir tarafta da kilise tarafından ezilen bir kadın profili karşımıza çıkıyor. Tabii bu profil Ekim devrimiyle beraber ciddi değişikliklere uğruyor. Biraz burayı açıyor zaten kitapta aslında, yani nasıl değişikliklere uğruyor onu anlatabiliriz biraz da. 1917 Ekim devrimiyle beraber özellikle kadınların istihdamdaki oranında ciddi derecede artış görülüyor. Ki zaten bu amaçlanan bir şey. Yani kadın ve erkeklerin arasındaki o cins ayrılığının, yani tırnak içerisinde kapitalizmin bugün tahakkümünü kurduğu alan açısından kadınların bu tahakküm altında bırakılmasını yok etmek amacıyla kadınların istihdama katılması, eşit işe eşit ücret talebinin gerçekleştirilmesi, mesela bugün hala günceldir bizim açımızdan da aynı zamanda bu talebin gerçekleştirilmesi ve elbette ki kadın emeğinin kalifiyeleştirilmesi. Şimdi neden böyle bir şey diyoruz? Çünkü bugün de baktığımızda ya da önceki dönemlerde, tabii bugün azalarak geldi karşımıza ama Çarlık Rusyası'nda kadınların %75'i okuma ve yazma bilmiyorlar. Doğal olarak da Sovyet iktidarını kurduktan sonra kadınların fabrikalara dahil olması, o alanlarda çalışması bir anda gerçekleşebilecek bir değişim değil. Ama ilk hedeflerden birisi de aslında <clears throat> kadının ev içerisindeki tahakkümünün yok edilmesi. O yüzden mesela ocaklar kuruluyor, aşevleri kuruluyor, kreşler, çocuk bakım yerleri, alanları, bulaşıkhaneler gibi kadının ev içerisinde bugün angarya olarak tarif ettiğimiz tüm işlerin artık toplumsal, kamusal bir işlevi kazanması ve kadının buradaki görevlerinin aslında artık var olmaması bahsediyor. Tabii Sovyetlerde de bu dönemlerde, ilk baştaki dönemlerde bu görevleri aslında genelde kadınlar üstleniyor. Kadınlar bu alanlarda çalışmaya başlıyor. Fakat bu bir Sovyet iktidarının genel bir propagandası ya da politikası anlamında düşünmememiz gerekiyor. Yani daha önce dedik ya, şimdi kadınların %75'inin okuma ve yazma bilmediği yerde ilk önce bu eğitimi de sağlayarak aslında kadınların her alanda istihdam edilmesi çabası ve gayesi var ve gerçekleştiriliyor da ilerleyen dönemlerde ağır sanayide kadınlar çalışmaya da başlıyor mesela ama tabii ki bu dönemde ilk başta kadının istihdama katılması çok ciddi bir önem kazandığı için bu alanlarda görüyoruz kadınları. Kitabın ilerleyen kısımlarında da aynı zamanda burayı biraz daha açıyor yani. İşte mesela bizim bugün hala çok karşılaştığımız toplumsal ahlak meselesi, aile meselesi. Yani mesela kitapta benim için çok çarpıcı olan kısımlardan birisini şöyle anlatıyor. Özellikle genç kadınlar açısından, yani genç komsomol kadınlar açısından baktığımızda ciddi bir katılım var bu duruma. Yani işte bu politikanın örgütlenmesi, kadınlara özel politikaların yaratılması ve bu alanda kadınların eşitliğinin savunulması meselesinde her anlamdaki eşitlikten kastımız ciddi derecede genç kadın katılımını görüyoruz aslında. Hatta genç komsomoller arasında 1,5 milyon kadından bahsediyoruz ve daha sonrasında bu 2,5 milyonu aşan bir katılımı da devamında getiriyor. Yani daha böyle yaşlı kesimin o feodal kalıntılardan kurtulmakta zorlanırken genç kadınların buna dair isteğini, şevkini değiştirme olanaklarının çok daha ciddi ve güçlü olduğunu, buna dair isteğin ve katılımın da güçlü olduğunu görüyoruz. O yüzden kitap bence bugüne de biraz daha ışık tutuyor yani. Bizim elbette ki bir genç yaşlı ayrımı yapmıyorum fakat özellikle genç kadınlar açısından isteklerimiz bu kadar güncelken biz buna dair, değiştirmeye dair kendi alanımızda, fakültemizde bulunduğumuz her alanda bir bu konuda eşitliği savunuyorken bunun yöntemlerinden birisi de özellikle bir araya gelmek ve kadınların bu bir araya geldiği noktalarda kitabın da değindiği bir şey. Mesela işçiler kendi kurtuluşunu kendileri yaratacaktır. Kadın işçiler de kendi kurtuluşunu kendileri yaratacaktır dediği bir kısım var. Yani bu bağlamda biraz daha kadınların da özel olarak buraya bir ilgisi, alakası olduğunu da görmemiz gerekiyor bu sorunları aşmaya dair. Belki küçük birkaç bir şey daha ekleyebilirim. Onunla beraber bitireceğim. Özellikle bu sosyalist toplumda yeni aile ve evlilik konusu. Yani bugün de hala görüyoruz ya işte çocuk evliliklerine izin verilmesi, bunun yasalaştırılması ya da son çıkan yasa paketleriyle de beraber aslında faillerin salıverilmesi meselesi. Burada aksine özellikle yani bu evlilik konusunda ve yeni aile konusunda bir erkeğin tahakkümüne kalmadan, yani onun tahakkümü altında yaşayan bir kadın profilini tamamıyla dışlayarak sevgi ve saygı temeline dayanan bu birliktelik, ekonomik çıkarların da olmadığı ve ekonomik bir bağımlılığın da kadının oradaki ezilmesine yol açacak bir ekonomik bağımlılığın da ortadan kaldırıldığı bir ilişki türüne, Sovyet aile türü deniliyor. Genel olarak kitap bunu anlatıyor aslında ama biz de bence bugüne ışık nasıl ışık tutar diye bakacaksak özellikle biz yaşadığımız toplum içerisindeki kadının ezilmişliği sorunu hala çözülmüş değil ve elbette ki bu sorunun çözülmesi de bu sistem içerisinde mümkündür. O tartışmalı bir konu. O yüzden kitabı okurken de nerelerde mümkündür meselesini görebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden okumanızı öneririm.
Teşekkür ederiz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere.